Hizmet üzere olacağız kardeşlerim. Hizmet. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün peygamberler bu dine hizmet etmişlerdir ve kendi ümmetlerine hizmet etmişlerdir. Yani bir insan şunu diyemez. Ben bu dinin neresindeyim diyemezsin. Sen bu dinin içindesin kardeşim. Sen bu dinin adamısın. Sen bu ümmetin adamısın. Bu ümmet senden bir şeyler bekliyor. Sen bu dine destek olmak zorundasın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hatırlarsanız İnnel İslam'e beda gariben hadis-i şerif var. İslam garip olarak başladı hadis-i şerifini hatırlayın. Mekke'deki o zor durumlarda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah subhanahu ve teala'ya dua ediyor. Ne için dua etti? Ümmetin güçlü olması için. Dine destekçi olan insanların gelmesi için dua etti. Allah subhanahu ve teala ikiden bir tanesini kabul etti. Kimdi o? Ömer radıyallahu anhu. Seçilmiş insan. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Ama şuradan şunu göreceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dine ve ümmete destekçi adam için Allah subhanahu ve teala'ya dua etmiş. O zaman diyeceğiz ki buna ihtiyaç var. Biz de dua edeceğiz. Bu dinin destekçilerine ihtiyaç var kardeşlerim. Sen oraya, ben buraya, hafta sonları pikniklerde bir araya kim hizmet edecek bu dine? Kim hizmet edecek bu ümmete dediğimiz zaman kimse hizmet etmeyecek. İzzet bizden gidecek, zelil bir hayatı yaşamaya devam edeceğiz. Biz yaşadığımız gibi bizim çocuklarımız yaşayacak. Belki onların çocukları yaşayacak. Bu şekilde yaşamaya devam edecekler. Ondan dolayıdır ki hala Allah subhanahu ve teala bu bedenlerimizdeki ruhlarımızı tutuyorken yarın öbür gün ayıracak. Müslümanların demesi lazım ki ben bir hizmet faaliyetinin içerisinde mutlaka ve mutlaka olmak zorundayım. Ben bu dinin adamı olmak zorundayım. Ben bu ümmetin adamı olmak zorundayım diyecek. Ve bu ümmete hizmet edecek. Seyyidul kavmi hadimuhum. Kavmin seyyidi mi olmak istiyorsun? Efendi mi olmak istiyorsun? Onların hizmetçisi olacaksın. Onların hizmetçisi olan Allah'ın izniyle onların efendisi olacaktır. Onların seyyidi olacaktır. Bu şekilde bileceğiz. Ondan dolayıdır ki biz şunu diyemeyiz değerli kardeşlerim. Falan yapsın, filan baksın. Öyle bir şey yok. Bakılacak zaman değildir. Herkes elini taşın altına koyacaktır. Herkes yeri gelecek başını taşın altına koyacaktır. Ama koymuyorsa elini koymadı, başını koymadı, parmağını koymadı ve diyor ki ben de bu dinin adamıyım. Ben de bu ümmetin adamıyım. Fakat söz ne ister? Ispat ister. Neyle ispatladın? Neredesin? Hani hizmetin nerede? Hani gayretin nerede? Hani davetin nerede? Hani ilmi faaliyetin nerede? Yoksa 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 güzel kardeşim sen bu dinin neresindesin? Bu ümmetin neresindesin? Denir demek zorundayız kardeşlerim. Evet, ondan dolayıdır ki Allah Azze ve Celle'ye dua edelim. Bu fakir dua ediyor. Allah'ım İslam üzere kıl, İslam'a hizmetçi eyle. Allah'ım bu ümmete hizmet edebilmekle bizleri şereflendir. Bu şekilde demek zorundayız.
Biz kendimize hizmet ettirmiyoruz. Ümmete hizmet etmek için uğraşmamız lazım kardeşlerim. Bu şekilde yaparsak vallahi doğru bakış açısı budur. Peygamberimizin de sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerin de yaptığı budur. Peygamberlerin Kur'an-ı Azimüşşan'da geçtiği o kelime in ecriye illa alallah. Onlar başkasından beklemediler ki mükafatı Allah'tan beklediler subhanahu ve teala. Biz kimseden mükafat beklemiyoruz. Aferin, şak şak gerek yok. Bunu bekleyen insanın zaten ihlası da yoktur. Ondan dolayıdır ki biz yapacağımızı Allah için yapacağız ama yapacağız kardeşlerim. Oturacak zaman geçti. Hani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hatice'sine gitti ya radıyallahu anha. Ayet-i kerime geldi. Kum fe enzir. Kalk ve uyar. Ey Hatice'm dedi. Bundan sonra yatma vakti geçti dedi. Değerli kardeşlerim, ne zamana kadar ümmet yatacak? Ne zamana kadar uyuyacağız? Yani horultularımız tabiri caizse gökleri sarmış. Allah azze ve celle bizleri uyandırsın. Teyakkuza geçsin. Allah'a emanet.